Merhabalar, ben SistersLab Bilim ve Teknolojide Kadın Derneği kurucu üyelerinden Nihal Güngör.
Ben Korhan Beba, Beba Vakfı'nın genel müdürü olarak görev yapıyorum.
Merhaba, ben Seda Özdemir Şimşek, Turkish Philanthropy Funds Deprem Fonu yöneticisiyim.
Biz Beba Vakfı olarak özellikle kadın ve genç girişimcilere eğitimler, mentörlük ve iş fikri yarışmaları gibi alanlarda destek vermeye çalışıyoruz. Bu kapsamda bugün Adıyaman Üniversitesi'ndeyiz ve gerçekten çok heyecan duyduğumuz, çok onur duyduğumuz bir yolculuğun başındayız. Burada SistersLab ve Turkish Philanthropy Funds'la beraber bir kariyer ve teknoloji merkezi oluşturmak üzere yola çıkmış bulunuyoruz. Bunun da ilk adım olarak rektör yardımcılarımız ve değerli hocalarımızla beraber bir imza töreni gerçekleştirdik. Protokolümüzü imzaladık. Güzel bir merkez kazandırmak en büyük hedefimiz burada üniversiteye. Önümüzdeki 2-3 ay çok yoğun olacağız ama heyecanla bu yolculuğa başladık. Bizi lütfen takipte kalın.
Burada olmamızın sebebi aslında şu, TPF fonuyla beraber Beba Foundation ortaklığıyla yaptığımız proje olan Tech4Recovery projesi kapsamında bir kariyer ve teknoloji merkezi kuruyoruz Adıyaman Üniversitesi'nde. Projemiz kapsamında 5000 kadına ulaşmayı hedefliyoruz. Bunu da vereceğimiz teknik ve dijital beceri geliştirme, aynı zamanda soft skill eğitimlerle beraber yapacağız. 40 farklı başlıklı eğitimlerle hem üniversite bünyesindeki kadın öğrencilere, gençlere hem de üniversite dışından gelecek kadınlara, gençlere eğitim alanı açmış olacağız.
Merkez henüz yapım aşamasında. Biz TPF olarak çok heyecanla destekledik. Burada üniversitede büyük bir katma değer yaratacağını düşünüyoruz. Üniversite öğrencileri için inanılmaz güzel bir merkez olacak. Tüm bölgede ihtiyaç duyulan bir merkez bu. TPF olarak buna özellikle dikkat ediyoruz. Hem SistersLab, Beba Foundation işbirliği hem de TPF'in de bu işbirliğinde bir parçası olmasından sonsuz mutluluk duyuyoruz.
Tech4Recovery projemizi destekleyerek gençlere, kadınlara, üniversite öğrencilerine ulaşmamızı sağladığı için TPF'e çok teşekkür ederiz.